Merhaba sevgili izleyenler. İzmir'e Dair Televizyonu'nda Değişim Yolculuğu programıyla karşınızdayız. Bu kez sizlere Alsancak Karuna Yoga Stüdyosu'ndan sesleniyoruz. Stüdyomuzda çok gündemde olan ve oldukça ilgi çekici bir konuya değineceğiz. Fasyayı konuşacağız. Ben ilk olarak sizlere konuğumuzu tanıtmak istiyorum. Uzman fizyoterapist Sayın Ahmet Erdem Üstüntaş bugün bizlerle birlikte stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz Ahmet Hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Evet, fasyayı konuşacağız dedik. Oldukça konuşulan, özellikle fizyoterapi camiasında olsun, spor camiasında olsun çok gündemde olan bir konu. Peki şöyle bir baktığımızda aslında Doğu tıbbında binlerce yıl öncesinden beri bilinen bir kavram, tanınan bir kavram ama bize baktığımızda modern Batı tıbbında daha yeni yeni biliniyor ve konuşuluyor. Hatta ve hatta 2006 yılında Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir uluslararası bir sempozyumda ilk kez konuşuldu. Böyle baktığımızda bir 18 yıllık süreç var, çok yeni. Ve bu süreç içerisinde biz fasya dendiğinde neyi bilmeliyiz? Fasya nedir? Ve vücudumuzda tam olarak nasıl işliyor sistem?
Yani fasya aslına bakacak olursak vücudun tamamen etrafını saran, dokuların, organların ve kasların etrafını saran bir organ da deniliyor artık. Fakat bir bağ dokusu diyelim.
Hı hı. Evet.
Aslında bunu en iyi anlatabilmek için şöyle, işte kasaplarda etleri gördüğümüzde etin üzerinde bembeyaz bir zar gibi bir şey var.
Evet.
Hatta onu böyle ayırırlar.
Ayırmaya çalışırız ve zor olur.
Zor ayırır, aynen zor ayrılır.
Hı hı.
O işte fasyadır.
Evet.
İşte orada dikkat ederseniz zor ayrılır ve çekersiniz kopmaz. Hani böyle ince gibi gözükür ama kesmeye çalışırsınız.
Kesmeye çalışırız hatta. Çok iyi anlıyorum.
Evet, o doku aslında fasya dokusudur.
Evet. Evet. Hı hı.
Hani akılda kalabilecek ya da şöyle gözümüze canlandırabileceğimiz şey fasya dokusu budur.
Evet, evet.
Fasya dokusu neye sağlıyor? Ya da şöyle söyleyeyim ilk başta. Aslına bakacak olursak 2000'li yılların başına kadar fasya dokusunu genelde dediğiniz gibi çok önemsemiyorlardı. Ya biz zaten bunu kesiyoruz, atıyoruz. Yani cerrahi olarak.
Belki sadece bir bağ doku olarak biliniyordu, değil mi?
Bağ dokusu olarak aynen yani aynen bağ dokusu olarak vücudu desteklediği düşünülüyordu.
Hani tutuyor, destekliyor. Aha.
Fakat 2007 yılında fasya dokusunun içerisinde sinir uçlarının bulunduğu ortaya çıktı. O ya da keşfedildi.
Hı hı.
O keşfedildikten sonra aslında bunun daha da önemli olduğu anlaşıldı. Daha sonra fasya, daha öncesinde fasya dokusunun içerisinden kas ve sinir ve damar yapıları geçiyor.
Hı. Evet.
Bunların da geçmesi aslında bu bir önemli bir doku ya insanları sürükledi.
Evet.
Yani şimdi fasyaya baktığımız zaman işe yaradığı şeyler ya da görevleri, birincisi organları, kasları ve kemikleri saran bir yapısı var.
Hı hı. Görüyor. Hı hı.
İşte yüzeyel ve derin fasya ve visceral fasya olarak üçe ayrılıyor. Dolaşıma etkisi var, sinir sistemine etkisi var, duruşla ilgili destekleyici bir etkisi var.
Hı hı. Hı. Destekliyor duruşumuzu.
Fasyanın temel görevleri bunlar açıkçası.
Evet. Bir de ben ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Normal kiloda bir yetişkinin ortalama kilosunun 20 kilo kadarını fasya oluşturuyor.
Fasya oluşturuyor.
Yani bunu düşündüğünde insan wow diyor.
Ve tek yol ve aslında tek, yani asıl enteresan olan şu, tek bir yapı, anlatabiliyor muyum? Yani hepsi birbirine bağlı.
Birbirine bağlı. Domino taşı gibi diyorum ben.
Evet, domino taşı gibi.
Evet.
Yani bir tarafında bir sıkıntı olduğu zaman, diyorum klasik bir örnek, işte ayak bileğinin burkulduğu zaman omuz ağrısına sebep olabiliyor bu fasyal doku sebebiyle.
Evet.
Çünkü bütün yapı birbirine dediğiniz gibi domino taşı gibi bağlı ve o domino taşının bir noktasında bir problem olduğu zaman başka noktasında problem olabiliyor.
Hı hı. Başka. Evet, evet. Bu yani çok ciddi bir şey aslında.
Evet.
Güzel bir bilgi ve düşündürüyor gerçekten insanı.
Evet. Düşündürücü bir şey. Aynen.
Peki bu sağlıklı fasya nasıl olmalı? Bunun için bunu nasıl tutmalıyız? Yani bu fasyanın sağlıklı olması için ne yapmalıyız?
Ya şimdi bizim aslında burada ben bütün herkese o örneği veriyorum.
Hı hı.
Belki size de söylemişimdir daha önce. Şimdi biz yaşlandıkça kırışıklıklar artıyor. Bu kırışıklığın artmasının sebebi tamam fasya.
Evet.
Neden kırışıklıklar artıyor? Çünkü dokunun elastikiyeti kayboluyor.
Hı.
Su kayboluyor. Şimdi aynı şey fasya için de geçerli.
Evet. Hı hı.
Fasyada da su, kolajen, C vitamini bunlar ve yapısında bunlar ve bunlar da azalma meydana geldiği zaman fasyanın da yapısı bozuluyor.
Fasyanın yapısında değil mi bunlar? Hı hı.
Daha plastik hale geliyor. Yani aslında bu biraz elastik bir yapı fasya.
Evet. Hı hı.
Yani dedim ya demin size işte kasaplarda gördüğünüz o beyaz yapı çekersiniz uzar ama kopmaz.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Ama sağlıksız bir fasya o kadar uzamaz. Anlatabiliyor muyum?
Uzamaz, evet.
Biraz daha o şeyi, elastikiyeti daha kaybolmuş olur.
Hı hı. O zaman sağlıklı bir fasya böyle jölemsi bir kıvamında olması gerek diyebilir miyiz?
Jölemsi ama aynı zamanda sert. Yani hem jölemsi ama bir güçlü.
Hmm. Güçlü.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama esniyor.
Hı hı.
Esniyor ve güçlü bu sağlıklı fasya. Sağlıksız fasya su yapısı azaldığı için gücünü kaybediyor. Kolajen azaldığı için esnekliğini kaybediyor.
Kaybediyor.
Yani bizim burada önemli olan işte esnek tutmak, güçlü tutmak ve sıvısını, su yapısını korumak.
Hı hı.
Yani nasıl ki atıyorum cildinize kırışıklık önlenmek için işte şey yapıyorlar, nemlendirici sürüyorlar.
Nemlendiriyoruz, kremler sürüyoruz.
Hatta o nemlendiriciler C vitamini ya da kolajen içerir.
Evet, içeriyor.
Neden? Emsin, hyaluronik asit için.
Hyaluronik asit oluyor nemlendirsin.
Evet.
Hı hı.
Emsin, Ve o fasya dokusu yüzeyelde olduğu için emsin ve şeyi sağlasın.
Hı hı.
O esnekliğini ve sağlığını kazansın.
Esneklik.
Ya da ne yapıyoruz işte, şimdi yeni çıktı ya masaj şeyleri yapılıyor mesela.
Hı hı. Ha, evet, evet. Yüz yogası gibi.
Yüz yogası yapılıyor ya da işte taşlarla falan masaj yapılıyor.
Evet, evet. Evet, evet.
O ne yapıyor? Aslında fasyanın esnekliğini ve elastikiyetini sağlıyor.
Hmm, evet. Hı.
Aynı şey aslında bütün vücudumuzdaki fasya için geçerli.
Geçerli.
Yani tabii bütün vücudumuza o kolajenle şey süremeyiz ama esnekliğini sağlamamız lazım. Su yapısını sağlamamız lazım.
Hı hı.
Vitamin C vitamini sağlamamız lazım. Bunun için buna dikkat ettiğimiz zaman fasya sağlığını koruruz. Ha bir de şöyle bir şey var.
Hı hı.
Mesela biz nasıl ki dışarıdan sürdüğümüz nemlendirici cilde nüfus ettiği zaman şeyi sağlıyorsa, işte fasyanın sağlığını sağlıyorsa, dışarıdan nüfus eden, deri yoluyla nüfus eden ama kimyasal şeyler mesela fasyanın sağlığını bozabilir.
Hı hı. Hı hı. Bozabiliyor.
Mesela ne var? Mesela şimdi genelde kadınlarda, özellikle kadınlarda tenisçi dirseği çok fazla. Ama mesela erkeklerde o kadar çok tenisçi dirseği yok. Biliyor musunuz bilmiyorum. Yani kadınlarda daha çok.
Evet, evet, evet.
Kadınlarda dirseklerim ağrıyor, dirseklerim ağrıyor.
Doğru. Evet.
Şimdi şöyle, neden? Bunun en büyük sebebi ve tenis oynamıyor mesela. Tenisçi dirseği, herkese tenisçi dirseği tanısı var ama tenis oynamıyor kimse.
Ev hanımlarında var değil mi?
Ev hanımlarında daha çok.
<laughs>
Neden? Çünkü bulaşık yıkıyor. Hayır, elektrik süpürgesi değil.
Değil.
Onu fasya ile ilgili bir şey anlatacağım.
Hı hı.
Bulaşık yıkıyorlar, çamaşır yıkıyorlar. Elleri sürekli kimyasala temas ediyor ve ister istemez o kimyasallar şey yapabiliyor.
Kimyasallar nüfus ediyor.
Nüfus edebilir, emebilir.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? O da ne yapıyor?
Evet. Evet.
Fasyanın yapısını bozup dirsek ağrısı ya da ön kol ağrısı yapabilir.
Hmm.
Mesela bir tane hastam vardı, o da enteresan.
Masaj.
Bu 65-70 yaşlarında bir amcaydı ama böyle çok sağlam, şeyi çok iyi, fiziksel yapısı çok iyi.
Hı hı. Evet.
Fakat çok enteresan bana geldi dediğinde işte elleriyle ilgili problem olduğu için gelmişler. Hem sağ hem sol elinde çok enteresan, şu avucumuz içerisindeki şu çizgiler var ya, adamın çizgileri bile kaybolmuş gibi.
Evet.
O kadar dümdüzdü elinin içi. Ondan sonra bakıyorum ama bir şey yok. Kolu falan üst taraf çok sağlam ama avucun içinde resmen dümdüz olmuş.
Hı hı.
Sonra konuşuyoruz falan. Konuşurken adam dedi ki, reklamcıydı bu eskiden tabelalara şey yaparlar ya, yapıştırırlar ya.
Evet.
Adam eskiden boks yapıyormuş.
Hı hı.
Neyse boks yaparken elim acıdığı zaman, bunu anlatırken böyle muhabbet esnasında anlattı. Elim çok acıyordu dedi, yumruk atıyordum. Yumruk atarken dedi, elim çok ağrıyordu dedi.
Evet.
Giderdim ben de tiner suya elimi sokardım. Tinere sokardım. Şey çok iyi gelirdi Elimin acısını azaltabilir. Ama şöyle bir şey oluyor tabii. Resmen ağır metal zehirlenmesi gibi şey nüfuz etmiş. Sonra zaten biz onu işte Ankara'da bir hekime yönlendirdik. Ondan sonra diyetler, miyetler falan o ağır ağır metali vücuttan atmak için.
Metali atmak için
Şimdi fasyanın yapısını bunlar da bozuyor. Hani herkes şey konuşuyor işte ameliyat olun fasyanın yapısı bozulur falan.
bozuyor. Bu çok değişik bir bilgi. Ben ilk kez sizden duyuyorum Ahmet Hocam.
Evet. Yani asıl herkes şey konuşuyor işte ameliyat olun fasyanın yapısı bozulabilir mi?
Hı. Evet, evet, evet.
Bozulur hani. Ama ne yaparsın işte biraz oraya işte masaj yaparsın. Biraz nemlendirici sürersiniz.
Hı hı.
İşte biraz böyle fırçalar var işte fırçalarla cildinize yaptığınız ne varsa ameliyat bölgesini yaparsınız.
Hı hı.
O fasyanın kanlanmasını arttırırsınız.
Yapabilir. Kanlanmayı arttırıyoruz değil mi? Aha.
Birazcık elastikiyetini arttırırsınız.
Aha.
Toparlar. Ama asıl bence en büyük sıkıntı kimyasallarda.
Kimyasallarda. Oo, güzel bir bilgi, evet. Peki şimdi sağlıklı fasya nasıl olmalı dedik, neler bozuyor? Bunun dışında ameliyatlar dedik değil mi?
Ameliyatlar bozabilir.
Belki kazalarda yine hani kesilmelerle
Kaza tabii. Yani şöyle kesi olan her şey fasyanın yapısını bozabilir.
her şey. Çünkü derinin hemen altından başlıyor değil mi?
Hemen altında. Yani şeyin hemen altında. Kasın hemen üzerinde işte dediğim gibi kasaplarda görürsünüz.
Aha.
Şeyin kasın üzerinde ve çok ince bir yapı.
Hatta kas liflerinin çevresi bile
Şimdi yani şimdi işte bir yüzeyel fasya var, bir de derin fasya var.
derin fasya
Derin fasya yani şimdi yüzeyelde öyle geliyor, sonra aşağıya doğru inip yine kası sarabiliyor.
aşağı doğru iniyor. Hı. Peki, hadi kesilmeler dedik, tamam. Bir de tabii olayın sportif, hani egzersiz yönü var. Şimdi sağlıksız hale getiren başka diğer neler var dediğimizde,
Bizde mesela sürekli aynı hareketi tekrar edilmesi fasyayı sağlıksız hale getirebiliyor.
yani aşırı fiziksel egzersiz mi diyoruz?
Aynı hareketi sürekli. Yani aynı hareketi sürekli yapmak o fasyanın yapısını bozabilir. Mesela atıyorum ne olabilir?
Evet.
Mesela tenis mesela aynı hareket.
Ya da belki jimnastikte çocukların
Anlatabiliyor muyum? Yani jimnastik değil de yani aynı hareketin sürekli yapıldığı ya da hiç hareket etmemek, hareketsizlik fasyanın yapısını bozabilir.
sürekli hali. Evet. Hareketsizlik. Evet. Sürekli oturmak.
Sürekli oturmak bozabilir.
Aha.
Ondan sonra psikolojik sıkıntılar fasyanın yapısını bozabilir.
Stres.
Çünkü şöyle bize şey diyoruz ya işte 5 duyu organımız var diyoruz.
Evet, buna da değineceğiz. Hı hı. Evet, evet.
Aslında vücudumuz 5'ten büyük. Yani 5'ten daha fazla duyu organımız var.
Evet, evet.
Şimdi vestibüler aslında sistem, vestibüler sistem de bir duyu organı kabul ediliyor.
Hareket ve denge. Aha.
Proprioseptif bir duyu organı.
Evet.
Bir de içsel algıyı, interoseptörler, o da bir duyusal bir algı.
İçsel algı, interseptif. Aha.
Yani aslında bizim 8 tane duyu organımız var.
8. O da vardı bende sorular arasında.
Öyle mi? Tamam.
Yani acaba 9.
8. aslında.
Yok. Ha.
Fasyanın içinde o yani sinir evet.
Ha, onların içinde diyorsunuz. Hani interseptif ve proprioseptif de fasyanın içinde.
İçinde. Yani proprioseptif sadece fasya, yani bunlar sadece fasyanın içinde değil.
Anladım.
Kasta var mesela Ya da Golgi tendon organlarında falan var.
Aha.
İnteroseptör ama aynı zamanda fasyada da var. Fasyanın içinde de var.
Fasyanın içinde de var.
Evet.
O zaman bunu da hani çünkü bazı bilim insanları en son yapılan araştırmalarda artık onu da aynen evet ediyorlar.
Fasyayı bir duyu organı kabul ediyorlar. Yani ama onun içinde işte sinir uçları olduğu için fasyayı duyuyor.
Olduğu için.
Ama şöyle bir şey var. Mesela proprioseptifte şöyle bir şey var. Dışarıdaki pozisyona göre pozisyonumuzu algılıyoruz ya.
Evet.
İşte kişinin uzay zaman, işte uzay boyutta, uzay boşluğunda kendi, ama asıl bence enteresan olan o interoseptörler.
Aha. Uzay boşluğunda.
İnteroseptörler çünkü senin içindeki ya da iç vücudun kendi içerisindeki bir problemi fasyaya yansıtıyor.
Hı hı. Bunu hocam özellikle yogada çok kullanıyoruz. Mesela proprioseptif duygu dediğimiz, hani mesela diyelim ki bir poz, ikinci savaşçıdasın. Hani öne bakıyorum ama arkada kolumun, o evet.
Tamam, o proprioseptif. O reseptif nasıl kullanıyoruz?
Ama interoseptifi de çok kullanıyoruz. Sürekli nefes alıyorsun ve pozun içerisinde bedeninde neler hissediyorsun?
Hı. Ne hissediyorsun?
Nerede ne hissediyorsun? O anki pozda bacağının uyluğunun arkasında mı bir uzama var? Ya da kasığında mı bir his var?
Hı. Ama gene de o şey oluyor. Aslında benim dediğim şey stres, duygusal şeyler, anlatabiliyor muyum? Duygu durum bozuklukları, anlatabiliyor muyum?
Ha, o an nasıl hissediyorsun?
Onlar, evet, psikolojik şeyler de aslında fasyal bağlantıyla fasyayı bozabilir.
Aha. Bu sinir uçlarından dolayı dediniz değil mi?
Evet, evet.
Hatta kas hücresindeki sinir uçlarının 10 katı kadar fazlaymış fasyada.
Daha fazla. Fasyanın içinde. Evet.
O da çok doğal o zaman değil mi?
Çok, evet.
Yani psikolojik anlamda da etki yaratması.
Yani bir mesela psikolojik, mesela hep aynı pozisyonda durmak, yani şimdi bu aslında iki tane böyle iki ayrı şey. Hep aynı pozisyonda yaşamak ya da hep mesela atıyorum başın önüne bir pozisyonda sürekli bu işi yapmak senin fasyanı bozar.
Hı hı.
Fasyanın bozulduğu için psikolojik problemler yaşayabilirsin.
Aslında evet.
Ya da tam tersi, mesela küstüm çiçeği vardır ya, ya da küstüm çiçeği mesela dokunursun böyle bir öne kapanır.
Kısır döngü gibi. Ha evet.
Ya da kirpiğe mesela hemen kapanır.
Kapanır. Hı hı.
Şimdi bu kendi korumakla ilgili bir şey. Anlatabiliyor muyum?
Evet, savunma mekanizması.
Yani savunma. Şimdi bazı belki de insanlarda bazıları var mesela adam şeyde çalışıyor, masa başı çalışıyor ama gayet duruş falan düzgün.
Hı. Düzgün.
Ama bazısı var işte bedensel olarak da çalışıyor.
Farkındalıkla alakalı, bedensel farkındalık.
Farkında değil ama şöyle adam mesela psikolojisi bozuk kendini kapatıyor.
Hı. Kapatıyor.
Anlatabiliyor muyum?
Evet. Zaten onu derler ya, ne zaman hani kendine, diyelim ki şöyle bir dik yürüyorsun, yani o an bir kendine güvenin geliyor.
O da fasyayı bozuyor. Evet, evet. Özgüven geliyorsun. Evet.
Ve ya da ne bileyim hani bir gülümsüyorsun, kendini daha iyi hissediyorsun gibi bir şey, değil mi?
Hissediyorsun. Evet. Bir şey. Yani mesela işte fasyadan ya da fasyaya bu senin psikolojik durumun yansıyabilir.
Evet.
Ya bence onlar daha şey, anlatabiliyor muyum? Hani yaranın çözümü daha kolay işte Bir şey sürersin, işte atıyorum krem sürersin, masaj yaparsın, azıcık toparlarsın ama şeyin durumu, psikolojik olan yansımanın çözümü daha zor.
Kolay. Hı hı. Evet, evet. Biraz daha zor belki kimyasal olarak.
Ya da kimyasal olarak. Yani mesela şöyle süreç uzuyor tabii.
Süreç uzuyor belki de, değil mi? Hı hı.
Hem süreç uzuyor hem de onunla baş etmek daha zor.
Hı hı.
Mesela şöyle söyleyeyim. İşte Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda millet çatır çatır savaşıyordu. İşte şarapnel parçası geliyor falan.
Evet.
Ama hiç şimdi fasyayı masyayı bilmiyor ama gayet hayatlarına devam edebiliyorlar.
Devam ediyorlar.
Ama şimdi kimsenin bir silahlı yaralanma yaşadığı yok. Ya da ameliyat kesileri daha küçük. Eskiden daha büyük kesiler oluyordu.
Küçük.
Şimdi daha küçük kesilerle yapılıyor ameliyat. Ama herkesin fasyası bozuk.
Evet. Evet.
Neden? Bir, bence kimyasallar.
Hı hı.
İki, stres. Ya ama stres.
Stres.
Devamlı ve kronik olan bir stres. Anlatayım mı?
Kronikleşen.
Kronikleşen stres.
Hı hı.
Yani stres değil. Ani işte mesela savaş anında ya da dövüş anında orada yaşadığın stres,
Ani bir travma belki. Hı hı.
oradaki stresler anlık bir stres ama onunla bir daha iyi bence savaşabilir.
Hı hı.
Ama kronik stresle baş edemediği için aynen o fasyayı daha olumsuz etkiliyor.
Yer ediyor. Hı hı. Evet, anladım. Peki Ahmet Hocam, şimdi bahsettik hani hareket de iyi geliyor fasyaya. Peki onun dışında hani özellikle bir fizyoterapist olarak sizin hani masaj, biraz onlardan bahsedelim mi?
Evet, yani şöyle manuel terapi uygulamaları fasya özel, yani manuel terapi uygulama bir sürü yöntemi var.
Manuel terapi diyoruz değil mi? Hı hı.
Bu yöntemlerden birisi de işte miyofasyal release teknikleri var.
Hı hı.
O miyofasyal release teknikleri fasya dokusunu gevşemesini, fasya dokusunun elastikiyetini ve sağlığını kazanmasını sağlıyor.
Hı. Evet, evet. Peki bunları böyle hani normal geleneksel masaj yöntemlerinden daha farklı değil mi?
Yani şu daha farklı çünkü fasya dokusu daha farklı olduğu için fasya dokusu üzerinden yapılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok derin dokulara inilmesine gerek yok.
Değil. Yok.
İşte fasya dokusunun yavaş yavaş elastikiyetini kazanması lazım. Ben hep işte ameliyat olan kişilere hep şunu söylüyorum.
Hı hı.
İşte bir tane fırça alın. İşte siz kadınlar kullanıyorsunuz ya işte için güzel.
Hı. Evet, evet.
Aslında o da güzel bir fasya yöntemi.
Bir de şey var hani kuru fırçalama diye bir şey var.
Kuru fırçalama. Evet, o atkılı fırçalama.
Atkılı fırçalar var.
O da güzel bir şey aslında. Fasya için de güzel bir şey.
Fasya için çok iyi değil mi?
Mesela ameliyattan sonra ameliyat olan kişiye ben onu diyorum.
Hı hı.
Bir tane ondan al. Orayı sürekli fırçala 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 olabildiğince. Oranın biraz dolaşımı artsın.
Evet.
Biraz işte kendi içerisinde sinir ağı var ya, o sinirin uyarımı artsın.
Hı hı.
Sinirin uyarımı arttıkça canlılığı artar o bölgenin. Canlılığı arttıkça da hareket kabiliyeti ve fasyanın o elastikiyetini kazanabilir. Ama tabii bir de şöyle bir şey var.
Hı hı.
Dediğim gibi insan sonuçta yaşlanan bir varlık.
Tabii ki yaş alıyor.
Şimdi yaş aldıkça istemeniz de istemeseniz de kolajen yapınız bozuluyor, azalıyor.
Azalıyor.
Su kaybı oluyor. Yani onlar oldukça da zaten yaşlar dikkat ederseniz ya böyle yavaş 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 öne doğru giderler.
Evet, evet. Yavaş yavaş. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Çünkü fasyanın su kaybı, işte kolajen kaybı, elastikiyeti kayboluyor.
Hı
Biraz daha elastik bir yapıdan daha plastik bir yapıya geçiyor.
hı. Biraz. Hı hı.
Plastik bir yapıya geçtikçe işte yavaş yavaş öne doğru gidiyor.
Fasyanın kuruması vesaire. Ama ben şimdi bu konuştuklarımıza izninizle ben de bir şey eklemek <laughs> istiyorum.
Yani suyunu kaybetmesi.
Çünkü yogada da çok bahsediyoruz. Yin yoga gibi, yoga terapi gibi.
Evet, evet.
Özellikle yin yoga. Çünkü belli pozların içerisinde belli süreler 1,5 ila 5 dakika arası kalıyoruz ki gerçekten etkili.
Kaybı.
Yani hani o hem o işte bu böyle kapanıyoruz dedik ya, eklem açıklığı, bağ dokuyu uzatıyorsun ve o nemlenme, fasyanın kayganlaşması, buna kesinlikle etkisi olduğunu düşünüyorum.
Uzamayı. Evet, uzamayı sağlıyor. Kesinlikle. Ve şeyler çok iyi, enteresan geliyor. Sıçramayla ilgili olan şeyler fasyaya iyi geliyor.
Evet, salınımlar değil mi?
Evet.
Hı.
Evet, çünkü o uzatıyorsun, bırakıyorsun, uzatıyorsun, bırakıyorsun. O canlılığını şeyin fasyanın sağlıyor, canlılığını arttırıyor.
Evet. Evet, ufak ufak salınımlar.
Evet, ufak ufak salınımlar. Onlar canlılığını sağlıyor.
Evet.
Bir de asıl fasyanın şeyi şu, işte bazı noktalarında damarlar geçtiği için fasyanın oluşturduğu şeyler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Sulkuslar yani oluklar oluyor.
Hı hı.
Oluklarda işte damarlar geçiyor, sinirler geçiyor. İşte onun fasyanın elastikiyetinin kaybolması o oluğun ya da o sulkus ya da o olukların yapısında yapıyor.
Hı hı.
O zaman da ne oluyor işte?
Yapısını daralt.
Mesela karpal tünel sendromu olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da sinir sıkışmaları olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Onlar da fasya ile ilgili problemler yaratabiliyor.
Problem.
Gene işte bak karpal tünel sendromu kadınlarda daha çok erkeklere göre belki işte o bulaşık yıkama, o kimyasallar şeyi
Hı hı. Muhtemelen. Ama o şeyde de çok görünmüyor mu Ahmet Hocam?
bir şöyle bak yani tam mouse ama yani eğer bileğinizi kuvvetlendirirsin ama şöyle neden kadınlarda daha çok oluyor?
Hani mouse kullanma ya da ne bileyim. Hı. Daha çok kullanılıyor. Daha çok iş dediğiniz gibi.
İş ama işten ziyade ama mesela şöyle bir şey var.
Evet.
İnşaat işçisi mesela adam sıva yapıyor.
Hı hı. Yine oradan yine kimyasala mı geçeceğiz?
Yani bence onlar daha çok etkiliyor.
<laughs> Evet. Çok büyük etkisi var.
Evet.
Evet. Gerçekten ilginç bir bilgi. Gerçekten ben de şaşırdım.
Yani şöyle biz nasıl ki bir işte şeye inanıyoruz ya da bilimsel olarak kanıtlanmış işte yüzümüze sürdüğümüz şeyler nüfusa edip işte şeyi azaltıyorsa aynı zamanda fasyanın canlılığını nasıl arttırıyorsa ya da kırışıklıkları nasıl azaltıyorsa senin dışarıdan vücuduna temas eden o da
Aha. Evet. Tabii tabii yani. Hı hı. O da etkiliyor. Yani o kolajen dediğin işte ne bileyim organik bir yapı vesaire, hyaluronik asit nasıl iyi geliyorsa kimyasal da kötü geliyor.
yapısını bozabiliyor. Evet. Yapısı diyorsa ya da mesela visceral fasya yani organların etrafını saran fasyayı düşünün.
Hı. Hı hı.
Şimdi yediğimiz yiyeceklerin kötü olması nasıl ki vücudumuzdaki fasyada, kesilerde işte ya da daralmalar oluyor, elastikiyeti kayboluyor.
Hı hı.
Sen kötü beslenirsen visceral fasyan da olumsuz etkilenebilir.
Ya o zaman aslında fasyamızı her şey etkiliyor <laughs> diyebiliriz, öyle değil mi?
Evet, aynen. Ama bence yani Yüzyılda bence en çok etkileyen beslenme ve kimyasallar.
Yani Beslenme, kimyasallar. Aynı zamanda maruz kaldığımız tabii ki kirlilik de yani bunun içinde.
Evet. Ki hava kirliliği.
Yani çünkü yediklerimiz de topraktan, kirlilikten etkileniyor.
Aynen. Alıyor. Aynen.
Havadan aldığımız emisyonlar, karbon emisyonları da bizi etkiliyor.
Evet. Evet. Etkili. Ben mesela dedem rahmetli 84-85 yaşındaydı. Adam hayatı boyunca hiç spor yapmamış. Yani normal hayatını yaşayan bir adam, esnaftı.
Hı hı.
Ben 67-66 yaşındaki halini hatırlıyorum. Kolları kalın, karın kasları var. Ama hiç spor falan yapmıyor. Eve, işe yürüyerek gidiyor, eve yürüyerek geliyor falan.
İşte. Evet.
Ama burada mesela şu anda herkes koşuyor, spor yapıyor, çocukluğundan itibaren spor yapıyor. Ama benim mesela bazen görüyorum, günler, saatlerce spor yapıyor çocuklar. Çok enteresan, erkek çocuğu memesi var. İşte o demek oradaki bir yapıyı, fasya yapısını bozuyor. Östrojen içeriyor özellikle o yiyecekler.
Bozuyor. Evet, evet, evet.
Onlar bence daha büyük sıkıntı. Ameliyattan da büyük sıkıntı. Efendim travmadan da büyük sıkıntı. Bunu çözmek çok zor yani. Ne yiyeceksin? Ya da ne içeceksin, ya da nasıl temizleyeceksin onu?
Evet, evet. Çok dikkatli davranmamız gerekiyor.
Ne kadar geldi?
Elimizden geldiği kadar.
Az yiyeceksin.
Evet, evet. Az ve öz değil mi?
<laughs> Ya bu devirde çünkü temiz bir şey bulmak çok zor yani.
Hani temiz. Çok zor. Gerçekten öyle Ahmet Hocam. Çok derin bir konu gerçekten. Hani nereden başladık? Fasya işte organları sarıyor, değil mi?
Hı hı.
Hani işte kasları, kemikleri sarıyor gibi derken sonrasında aslında her şeyden etkileniyor, şekilleniyor.
Bizleri sarıyor. Şey etkileniyor. Evet.
Yaş aldıkça işte kuruyor. Aslında yaşlanmak bir nevi fasyanın kuruması,
Ya, yani fasyanın o elastikiyetini kaybetmesi.
kaybetmesi. Ya bu aslında biz gayet sağlıklı yaşlanabiliriz. Bu da fasyamıza ve vücudumuza iyi bakarak.
Evet. Burada iyi bakar. Televizyon programlarında gösterir ya, 100 yaşında teyze, 110 yaşında amca falan.
Evet, evet, evet. Hemen diyoruz ne yedi, ne içti, ne yaptı?
Onlara bakacak olursanız genelde böyle kara kuru ufak tefek adamlar, kadınlar falan.
Aha.
Çok az yemek yiyorlar.
Az yiyorlar. Evet, az yiyoruz. Harika bilgilerdi Ahmet Hocam. <laughs> Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Fasyayı konuştuk. Gerçekten ufkumuz açıldı. Yine böyle farklı güzel konularla yine keyifli sohbetler gerçekleştirmeyi çok isterim ben.
İnşallah.
Peki sevgili izleyenler, umarız hoşunuza gitmiştir fasya ile ilgili konuştuklarımız, sohbetimiz. Bundan sonrası için yine bizi izlemeye devam edin diyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, farkında kalın.